Hiç düşündünüz mü? İlk ne zaman öğrenmeye başladık? Anne karnından ilk çıktığınız anda ağlamayı öğrendiniz. Emeklemeyi, gülmeyi, sarılmayı, sevmeyi. Çünkü hayat bir öğrenme maratonudur. Her yaşta, her an öğrenirsin. Öğrenmenin ne yaşı ne de zamanı vardır. Hayatta bazen yalnız başına kalırsın. Daha bir güçlü tutunmak için hayatın zorluklarını öğrenirsin. Dünyayı tanımak için öğrenirsin. Her dili, her ırkı anlamak, bakış açını sonsuz kere genişletmeyi hedeflersin. Öğrenirsin. Bazen bir dil yetersiz gelir. Elini, bedenini kullanmayı öğrenirsin. Çünkü iletişim her yerde, her şekilde yaşanır. Araştırarak ya da keşfederek öğrenirsin. Yeni bir meslek için cesaretini toplar, öğrenirsin. Geçmişte bir türlü fırsat bulamadığın, zaman ayıramadıklarını şimdi daha büyük bir inançla öğrenirsin. Öğrenmekten vazgeçme. Yaşam boyu öğrenme maratonuna sen de katıl. Yeni icatlar yap. Yeni bir fikir at ortaya. Uçmayı, koşmayı, yüzmeyi öğren. Bu yolda tökezlemekten, utanmaktan korkma. Durmadan devam et bu maratona. Hayat boyu öğrenmeye var mısın?